Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dungeon oyunu yapmanın 3. bölümüne geldik. Artık işler ciddileşecek. Yani artık daha hızlı anlatımlar yapacağım. Öncelikle önceki videoda az çok mantık anlatmakla geçti. Yani ilk iki videoda nasıl yapacağımızın mantığını anlatmaya çalıştım. Şimdi sıfırdan hızlı bir şekilde başlangıç yapacağız. Hemen başlayalım. Player'ımız var. Buna da rigid body atamıştık. Değil mi? Hemen gelelim. Bugün yeni UI kullanacağız. Ben internetten bulmaya çalıştım bir tane, birkaç tane. Şimdi kontrollerimizi yapalım. Gas script'ini silelim. Sıfırdan yeni kodlar açacağız ve yepyeni bir geliştirmeler yapacağız. Yeni geliştirmeler yapacağız. Önceki videolarda az çok mantığını anlamışsınızdır inşallah. Evet. Şimdi arkadaşlar, artık yapay zeka işine girişeceğiz. Yapay bir yapay zeka oluşturacağız gibi düşünün arkadaşlar. Karakter movement'ı açalım. Burada artık daha da gelişmiş yapabiliriz. Ne yapmıştık burada biz? Döndürmeyi quaternion ile yapmıştık. Bu aslında bu rotasyon ile yapmak yanlıştır arkadaşlar. Bunun çok daha gelişmiş zaten bizler için bir yöntemi var. O da nedir arkadaşlar? Hemen gelelim, buradan bir sprite render oluşturalım. Ben buna SP adını veriyorum. Ben bunu private tanımladığım için benim burada bunu çağırmam lazım. Tamam, çok basit. Get components neydi arkadaşlar? Sprite render. Bunları unutmamanız çok önemli. Çünkü artık daha da ciddi yerler yaptığımız için bunlar önemli yerler. Burada artık bu şekilde döndürme işlemi yapmayacağız. Benim eğer eksi 1 ise arkadaşım, çok da basit bir şey yapacağım. Eğer eksi 1 ise benim SP'min flip x'i. Şimdi flip x nedir arkadaşlar? Ben bunu en iyi nasıl gösteririm size? Şöyle gösteririm. Şimdi benim burada bir karakterim var, değil mi? Sprite şu an yok bir şey. Ben buna örnek görmek adına bir karakterin neyini koyalım? Idle nerede bu karakterin? Idle burada. Bakın, ben göstermişimdir belki. Open Sprite Editor dediğimde bu normal dilimli gelmez. Dilimleme hakkında ayrı bir çekeceğim. Slice Automatic Grid by Cell Count dedikten sonra resimleri sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6 yazın o zaman. Eğer üste doğru mesela 3 tane varsa buraya 3 yazın. Ben dilimleme hakkında daha detaylı bir video çekeceğim. Ama şu anlık böyle bir gösterme yaptım. Hemen şöyle yapalım. Hemen görmek adına player'ımıza bu mu da idle buydu. Player'ımıza şunu atalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Benim collider'ım nerede? Scene'e gelelim. Player'a gelelim. Benim collider'ım çok saçma bu yerlerde. Hemen şöyle düzenleyelim. Evet.
Çok da güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ben en son ne yapıyordum? Flip'i gösteriyordum. Player'a geldim. Benim sprite render'ım olduğu için burada flip şeyleri var. Bakın, flip'i X'i seçtiğimde ne oldu bakın. Karakterim buraya döndü. Karakterim niye bakın? Şimdi X'i seçtim. Bak, true, false. Bu aslında bool değişken. Bak. Gördünüz mü? Tersine dönüyor. Biz bunu yapabiliriz bunu. Bu da yukarı aşağı için. O gerek yok şu anlık. Flip X'i kullanacağız. Tamam. Bak şu an flip X false. Zaten bizim şu an buraya dönük. Ben bunu true yaptığımda zaten bu buraya dönecek. O yüzden ben tek true false oynayabilirim. Ne yapacağım o zaman? Flip x eşittir true demem benim için yeterli olur bence. Ardından ben gelip buraya flip x false dersem de aynı işlemi geri döndürmüş olurum. Gayet güzel. Tamam, bunları da yaptık. Çok güzel oldu bence. O zaman artık şimdi daha da ciddileşelim. Animasyonları burada kontrol etmeyelim. Şimdi oyunumuzu test edelim isterseniz. Dönüp dönmediğine bakalım. Hepiniz görün. Ama tabii şu an dönmeyecektir. Neden dönmeyecektir? Bunu unutmayın. İlk dönmemesinin sebebi kendimize kodu vermedik çünkü. Hemen karakter manager kodunu atayalım. Ardından bu kadar. Yani bu kadar. Kod atmamız yeterli olur. Zaten private yaptığımız için bir işlemimize gerek yok. Abi gördüğünüz gibi dönüyor. Fakat fark ettiyseniz dönerken yok oluyor. Sebebi animasyonlar yok. Animasyonları da hemen ayarlayabiliriz isterseniz. Hemen gelelim. Enemy'nin idle'ı neredeydi? Buradaydı. Bunu ne yapacağız? Buraya atacağız. Bu bir dakika güzeldir. Sonra Walk'ı getirelim. Tamam, Walk da neredeydi? Movement'taydı. Bunun da slice mı? Evet, gayet hoş, tamam. Bunu da direkt böyle alabilirim. Evet, Walk'ın eşyalarını, sprite'larını sildim. Ne eşyası ya, kafam karıştı. Evet, şu an çok güzel bir biçimde çalışıyor olacaktır Fly'ımız. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şekilde çalışıyor. Ama bir işlem daha var. Fark ettiyseniz saçma bir şekilde ben nasıl anlatayım? Bu niye şimdi ben bunu çözmenin bir yolu var. Şimdi bu niye oluyor? Benim çünkü karakterim 90 derece dönüyor. Bunu kim 90 derece döndürüyor biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim size. Bakın, A tuşunda bir sorun yok. Ben ama bu tuşlara basınca karakterimi döndürüyor. Ben bunu aslında önceki oyunda yapmıştım. O şu işlemi silerseniz bu sorun ortadan kalkar. Evet, bu sorunu da hallettim. Artık karakter hareketiyle işim yok benim. Tamam, ben karakter hareketini de çözdüm. O zaman şimdi gelelim daha gelişmiş bir şekilde ne yapalım? Atak animasyonumuzu artık yapalım, değil mi? Ne yapacağız? Çok basit aslında. Yeni bir script açacağım.
Adını karakter AI koyacağım. Yani karakter yapay zekası. Evet, artık benim bunları burada, yani şurada yapmama gerek yok. Bakın, benim bunları burada yapmama gerek yok. Tamam, o zaman benim animasyonu da almama gerek yoktur, değil mi? Fark ettiyseniz kodlarımız gitgide kısalmaya başlıyor. Çünkü ne kadar kodları geliştirirseniz o kadar kodlarınız kısalır. Şimdi ben ne yapacağım? İlk olarak benim yapacağım işlem, şimdi ben burada diyeceğim ki public enum. Şimdi enum liste demek arkadaşlar, liste liste. Şimdi bir bakkal listesi, ben bakkala gideceğim, liste hazırlıyorum, tamam mı? Ne olsun adı? Karakter state olsun. Ben bunu süslü parantezlerimi açarak yaptım. Benim state'imde ne olsun? Idle meyvesi olsun gibi düşünün. Walk meyvesi olsun. Bir de attack meyvesi olsun. Son olarak da dead meyvesi olsun. Meyvelerimi tanımladım. Şimdi bir de bu meyveleri seçmeyi yapacağız, tamam mı? En basitinden ve en mantıklı şekilde anlatıyorum size. Public void change karakter state, karakter state'ten bakın şöyle parametre alalım. State adında bir şey alalım. Ve ben üst tarafa diyeceğim ki public karakter state current karakter state diyeceğim ve eğer current karakter state eğer state'e eşit değilse eğer current karakter state ise eşitleme yapacağız. Nasıl eşitleyeceğiz? Böyle eşitleyeceğiz. Sonra eğer if gelirim ben buraya, bool açarım. Is attack false derim. Ve derim ki en basitinden is attack benim true'ysa eğer sen ne yap? Current karakter state'imi neye eşitleyeceksin? Atak meyvesine eşitleyeceksin. Yani sen atak meyvesini alacaksın. Eğer benim is move, yani hareket etmem true ise current karakter state'imi walk meyvesine eşitleyeceksin. Eğer şunu silelim. Move current karakter state, eğer hareket etmiyorsam idle eşitleyeceksin diyorum. Bu kadar basit aslında. Tamam, artık o zaman ben update içerisinde sorgulamalarımı yapabilirim. Eğer current character state karakter state'inden eğer attack eşitse, yani benim state'im, ben atak meyvesini aldıysam ne olacak biliyor musunuz? Ben buraya bir animasyon tanımlarım. Public animator anim derim. Veya private diyebilirsiniz. Siz kendiniz bilirsiniz artık orayı. Dersiniz component animatör dersiniz. Bu şekilde alırsınız. Artık o sizin tercihiniz. Hangisi daha iyi geliyorsa. Sonra dersiniz anim nokta set bool is attack dersiniz. Ne dersiniz? True. Ben atak meyvesini evet alıyorum dersiniz. Veya benim aldığım meyve mesela walk ise, bu arada şey yapmadık, ben eğer öldüysem, yani if benim canım, ben gelirim şuradan public manager cc nokta manager. Bakın benim manager'ımda ne vardı? Canım vardı. O zaman ben ne yaparım abi? Manager'a gelin buradan cc manager nokta health'ım benim eğer sıfırın altında ve sıfıra eşitse benim o zaman state'im nedir? Dead'dir. Yani ölmüşüm demektir. Tamam, benim eğer baksa ne olacak? Anim nokta set bool is move eşittir true olur. Bu kadar mı? Hayır. Anim nokta set bool is attack. Eğer hareket ediyorsam ben saldırı yapamam. O yüzden is attack'ım false. Veya ben saldırı yapıyorsam ben yürüyemem. O yüzden is move eşittir false demem lazım. Tamam. Gelelim bir diğerine. If current state eşit eşit karakter state nokta idle sa ne olacak? Bunların ikisi de false değer olacak. Veya benim karakter state'im eğer dead'se, o zaman öldüysem ne olacak biliyor musun? Bunların hepsi yine false olacak. Ve anim nokta set bool. Ben bool kullanmayı çok severim arkadaşım. Ya oldu ya olmadı. Ben bool kullanmayı çok severim. Bu da true olur. İşlemimiz bu kadardı aslında. Şu an gayet optimize bir kod yazdık. Şimdi bakalım. Player'a gelelim. Player'a karakter A'yı atıyorum. Benden ne istiyor? Manager'ı da buraya atalım bu arada. Benden ne istiyor?
Bir karakter manager istiyor. Verelim karakter manager'ını bu arkadaşa. Veremiyorum çünkü yanlış kodu. Moment atmışım yine. Şunu atacağım. Bak bu momentmiş. Şunu atacağım. Heh, tamam. Ben buraya gelip şunu verirsem işlem çözüldü. Hemen animasyona geldim. Evet, animatöre geldim. Benim burada ne yapmam lazım? Bir parametre açmam lazım. İsmi var zaten. Şunun adını ismi yapalım. Ardından bir bool açalım. Is attack. Pardon, evet, attack. Bool açalım. Is evet. Çok güzel bir şekilde yaptık, tamam. Şimdi ben buraya gidiyorsam is move true, buraya gidiyorsam false olduğunu herkes biliyor zaten. E tamam, ben bunu biliyorsam aynı şekilde niye bir daha yapamayayım ki? Aynı şekilde bir daha yapacağım sadece. Ne yapacağım? Benim enemy'min dead'ını alacağım abi buradan. Pardon, çok özür diliyorum. Animasyon açmadık çünkü. Evet, açarım. Karaktere gelirim. Animasyonu şuraya alalım. Çok daha güzel olur. Diye de buraya atalım. Bu burada kalsın. Ardından bir kod daha açalım. Atak adını alsın. O da buraya gelsin. Güzel. Evet, çok gayet güzel şu an. Gayet güzel. Ardından animasyona gelelim. Şu işlemi alıyorum. Buraya koyamıyorum. Karakteri seçmem lazım. Evet. Ben bunu buraya atıyorum. Ölmeyi şöyle 40 saniye yapsam yeridir diyoruz. Balerin oldu ya sanki. Sanki biraz balerin gibi oldu. Bakalım. Bir saniye yapalım. Evet, ölmesi herhalde böyle balerin gibi ölüyor yani. He, anladım. Döne döne ölüyor, tamam. Yapacak bir şey yok. Böyle yapmışlar. Bakın balerin gibi dönüp ölüyor. Atağını da yapalım. Atağı bayağı havalı yalnız. Atağa gelelim. Şöyle atalım. Atak da 30 saniye yarıdır. Bakalım. Yeri. Tamam, çok güzel. Her şey gayet güzel gidiyor. Şimdi tek yapmam gereken bağlamak. Bir kere herkes istiyor da gidecek. Yani ben yürürken de ölebilirim. Atak yaparken de ölebilirim. Benim ölmem kesin ve net olacak. E tamam. Ben o zaman ne yapabilirim? Walk'tan buraya gelebilirim. Veya ben idle'dan bir anda atağa da gidebilirim. Değil mi? Yani idle'dan bir anda atağa da gidebilirim. Şöyle yaparsak.
Çok daha komplike olur. Evet. Tamam. Ben eğer idle'dan atağa gidersem ne olacağı belli. Is move false, is attack true, is dead false. Is dead yapmam zaten, onu tamamlatamıyoruz şu an. Gelelim. Ben buraya gelirsem move false, attack false. Buraya gelirsem attack false. Bunu yapın. Garanti olsun. Sonra sıkıntı oluyor. Attack false. Buraya giderken ben move'a giderken, walk'a giderken move true olur. Atağım da false olur. Gelirken de ne olur? Move'um false olur. Atağım true olur. Ben buraya giderken ne olur? Is attack false olur. Is dead true olur. Ben buraya giderken ne olur? Is move false olur. Is attack false olur. Is dead true olur. Buraları yapalım. Is move false yapalım. Garantimiz olsun. Ben burada da aynısını yaparsam güzel olur. Evet. Bu kadar basit aslında. Şimdi çalıştırırsam çalışmayacaktır. Evet, niye çalışmıyor acaba? Çok basit. Bu arada bakalım. Walk'ımızın loop'u açık, idle'ımızın loop'u açık, diğerlerinin değil, çok güzel. Şimdi niye olmuyor biliyor musunuz? Ben hiçbir yerde state durumumu değiştirmedim için olmuyor. Kontrol işlemi yapıyorum sadece. Nerede değiştireceğim? Geldik buraya. Public karakter AI'den ben birkaç kod alacağım diyorum burada bir kere. Karakter AI'yi ben istiyorum abi, bana o kodu ver. Ne diyelim? Karakter. Heh, tamam, bu kadar. Ben ne yapıyordum burada? Aslında bu benim hareket edip etmediğimi sorgulamıyor mu zaten arkadaşlar? Tamam. Ben buraya else yazıp sonra karakter I deyip current state'imi karakter state'ten, pardon, pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Smooth. Bunları false mı yaptım ben? False yapmışım. Çok güzel. Fark ettiyseniz ben bunlara bakıyorum. Şimdi benim eğer bu true olursa mantıken bunu oynar zaten. Anladınız mı? Ben geldim buraya, diyorum ki is move false'dır arkadaş. Hareket ediyorsa move true'dur. Şimdi test işlemini yapalım. Bakın player'e iyi bak. Şu kısma iyi bakın. Hatta o kısmı daha iyi anlayın. Daha iyi anlayın. Null diyelim. Boş. Boş bir şey atalım oraya. Evet, kendisi otomatik atsın. Ve diyelim ki sen ilk başta oyun başlayınca karakterin state'ini ne yap? Idle yap. Sen ilk başta idle'la başla. Null'la başlama, sen null mısın diyorum. Öyle dersem ne olur? Idle'la başladı bir kere. Idle animasyonum geldi. Tamam. Şimdi welcome gelmedi. Evet, benim welcome niye gelmedi acaba? Çünkü şunu da atalım şuraya. Bunun referans eksikliği vermesin. Tamam. Şimdi benim welcome gelmedi. Ben hatta dur, orayı iyi bakın. Orayı göstermedim size. Şunlara iyi bakın. Şu an idle'da ama ben yürürken bu walk olmuyor ki. Bakın şu an walk oldu. Tamam. Ben o zaman gelip burada şunu dersem ne olur? Bunun bir üstünde. Buraya ri nokta eşittir state yazamadım. Nokta walk dersem burada da buna idle dersem ne olur? Ne olur biliyor musunuz?
Görelim. Null'a iyi bakın. Idle oldu. Ve yürürken gördüğünüz gibi walk'a da düştü. Evet. Fakat bu yönleri almıyor. Şu an idle'da ve S tuşlarını almıyor. Bunun sebebi de şu. Burada sadece horizontal alıyoruz. Diyeceğim ki buraya vertical'la şunu koymam lazım. Vertical değer de -1 veya vertical değer de 1 olduğu zamanlar. Ama şöyle yapalım, daha iyi olur. Alabilirsin diyorum. Ve şu işlemimizi buraya alıyorum. Sorunumuz çözülüyor. Tamam, ben artık bu bilgiyle atak kodunu yazamaz mıyım? Çok kolay yazarım abi. Çok kolay. Ne yaparım? İşte atak derim. Gelirim update'in içine. Ben kontrol başlatacağım. Get mouse button 0 istiyorum. Yani ben sol click'i almak istiyorum. Sol click'i kontrol etmek istiyorum. Tamam. Ben bir de çok şey istiyorum. Karakter AI'den miras alayım. Miras diyorum, çok özür dilerim. Miras değil bu. Miras buradan alınıyor. Bura miras değil. Yanlış bilgi vermeyelim. Bazen dilim yanlış yerlere gidiyor. Çağırayım. Karakteri hiç böyle çağıramam. Küçük harfle yazmıştım. Çağırdım. Ne yapacağım? Is attack true olacak bir kere. Tamam, is attack true oldu. Şimdi de ne olacak biliyor musunuz? Nokta current demiştik. Evet. Current attack. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar ama bu hep true olacak. Ben bir kere tıklayınca true olacak. Tamam. Onu nasıl çözerim? Aslında çözümü çok basit. Bakın ben buraya sistem bu ne yapıyor? Benim bu arkadaş kullanılmamı sağlıyor. Ben bunda bir zaman belirtebiliyorum. Bekleme işlemi. Onun için kullanacağım.
Kaç saniye bekleyeceğim? O zaman benim burada bakın ne yazıyor? 5.17 yazıyor. Bunun aşağıya uzan ben buraya 6 yazsam yarıdır. 0.6 F yazalım. Ve bu kadar saniye sonra benim eğer bu arkadaşım false olsa nasıl olur? Ve buradan da start atak çağrılsa nasıl olur? Bence 10 numara 5 yıldız olur. Kontrollerimizi yapalım. Atak scriptini verelim. Benden bir yapay zeka istiyor. Tamam. Tamam. Şuralara iyi odaklanır mısınız? Şimdi görmenizi istiyorum. Biraz anlaması zor olabilir. Şuralar iyi bak. Tamam, ben yürüyorum, sorun yok. Tıkladım. Is attack true oldu. Ama state'im değişmedi. Atak olsa mis gibi oynayacaktı. Peki niye atak olmadı? Şöyle değişiklik yapalım. Ve de uzatalım. Değiştir diye. Hatalarımızı kontrol edelim. Bir daha bakalım koda. Array karakter state. Yani benim şu an buradan bir farkım yok. Bunun olması lazım aslında. Ha, oluyor aslında. Animasyonla oynamak üzere hatta. Ama olmasına izin vermiyor. Bakın görüyor musunuz? Olacak aslında. Niye biliyor musunuz? Burada kaynaklı. Aslında bir mantık hatası var. Bu mantık hatası yüzünden olmayabiliyor. Mantık hatasını çözersek olur.
Allah Allah. Bu idle'dan çıkıyor. Niye idle kalıyor? Şöyle diyelim. Idle olacak. Şimdi altında idle'dan çıkmaması çok normal. Kıpırdamıyorsam idle'dan çıkmaz. Ben bunu çözeceğim ve bir diğer videoda size paylaşacağım. Zaten bu yapay zeka karakteri çözdükten sonra düşmandan aynısını yapacağız. Başka bir şey de aynısını yapacağız. Yani bu kodlar çok önemli. Şu an çok da güzel gittik. Atağa kadar hepsini doğru yaptık. Atakta bir mantık hatası yaptık. Onu da bulacağım şimdi. Videodan çok uzadı. Bir 20 dakika, 25 dakika olmuştur. Başka daha uzatmayalım. Idle çalışıyor. Walk da çalışıyor şu an. Bakın walk is move. Nedense atak çalışmadı. Onu da çözeceğim. Aslında çalışıyor. Bakın sprite değişiyor hatta. Eminim animasyonda oynuyordur. Evet, gördünüz mü? Ama aynı zamanda move'u çalıştırmaya çalışıyor. Onu da çözeceğim işte ben. Ufak bir yerde hata yaptık. Bir diğer videoda bunu çözdükten sonra yepyeni bir düşmanımızı ekleyeceğiz. Ve yerden silah alma işlemini yapacağız. Karakterimin silahsı olacak ve yeni bir silah alabileceğiz. O zaman bu videoyu burada bırakalım. Ben 20-25 dakika oldu, daha uzamasın. Bir diğer videoda görüşürüz diyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Bay bay.